Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün e, size beş yüz bin abone özel videosu çekecektim. Bayağı bir geçmiş beş yüz bin oldu. beş yüz altmış bin abone özel videosu çekiyorum. Niye çektiğim hakkında da hiçbir fikrim yok. Sanırım e, herhangi bir video fikri bulamadım. Ya da e, bir videoyu çekmeye fazla üşendiğim için bu videoyu çekiyorum. Ne kadar uzun oldu ya. Bu arada bunu yeni fark ettim. Çok konuştuğum için arada çok büyük boşluklar kalıyor fotoğraflar arasında. Ben de bu boşlukları saçma görsellerle dolduracağım. Şimdi hikayeye geçiyoruz. Berkcan Güven, Life. Sanki benim hikayemi niye anlatıyorum ki ben ya? Ben neyse, devam. Evet arkadaşlar, tarihler o gün otuz Mayıs bin dokuz yüz doksan altıyı gösterir. Berkcan Bebek dünyaya gelir. Yani niye bu kadar kötü bir isim konusu tartışıldı bu ailede ben anlamadım zaten. Normalde isme Berkecan koyacaklarmış. Artık nüfus müdürlüğünde mi ne bir şey olmuş, değişmiş. Berkcan olmuş. Ben de hani ya Allah razı olsun mu diyeyim, ne diyeyim artık ya. Annem bütün her yere Berkecan yazmış benim adımı. Neyse, böyle garip bir isim serüveninden sonra, e, ben dünyaya geldim. Hep demek isterdim yok işte üç yaşında İngilizce öğrendi falan filan değil. Ben bayağı salak bir çocuktum yani, altı yıl falan boş yaşadık yani. Hiçbir şey yok. Böyle sürekli anaokulunda ağlayıp sızlayan, böyle şey okul sonu müsamerelerinde utan-, utanıp köşeye kaçan çocuk bendim. Neyse. Bu arada bayağı küçüklük fotoğraflarıma falan bakıyorum. Bayağı altı yedi yaşına kadar tatlı bir şeydim. Sonra ne olduysa ergenlik denilen o meret beni de vurdu. Böyle bir anda acayip acayip çirkinleşmeye başladım. Önce gözlük geldi. Sonra saçma saçma hareketler, saçma saçma tripler. Böyle çok dertli falan hissediyordum kendimi zaten o dönemler. Böyle okulun ilk böyle dördüncü, beşinci sınıf matematik yapamadığım için kendimi geri zekalı hissediyorum ki hala öyle düşünüyorum. Çünkü matematik nasıl yapamam ya? Yani okuldaki benim en zor dersim matematikti. Bir keresinde beşinci sınıfta matematikten on almıştım. Hayatı, yani beşinci sınıfta matematikten on almak diye bir şey yoktu yani. Sonrasında Altunizade Hafize Özal İlköğretim Okulu'nda işte eğitim görüyoruz. sekiz seneyi orada çürütüyoruz falan filan. İşte liseye geçeceğiz. Ben tabii S B S var o zamanlar. Bir kıza aşık oluyorum. İşte kızla altı ayda zaten iki kere falan görüşüyoruz ve iki blok ötemde falan oturuyor. Niye böyle bir aşık hikayesi anlatıyorum bilmiyorum bu videonun içinde. Ama ben kıza nasıl aşığım? Leyla Mecnun falan filan hikayesi. Kız sonra sınava iki hafta kala benden ayrılıyor. Ben deli oluyorum. Anneme falan küfür ediyorum. Anne dedim ben, ben sizden nefret ediyorum falan. Nasıl triplerdeyim ya? Ne, ne salak bir çocuğum. Ondan sonra işte sınava giriyorum. Biraz düşük alıyorum. Yani dört yüz puan falan alıyorum. Ondan sonra Asiye Ağaoğlu'na yerleşiyorum. Yani Asiye Ağaoğlu'na yerleşiyoruz falan filan. İşte bakıyoruz işte lise of mükemmel ortamlar falan beklerken abi bayağı e, Sanayi mahallesinde bir liseye gidiyorum. Yani bayağı arka taraf San-, Dudullu Sanayi Mahallesi, ön taraf ne bileyim Allah'a emanet bir yer. Ondan sonra dedim ben burada yapamıyorum. Verin bana şeyimi. Ben yatay geçiş yapacağım. Hacı Sabancı'ya geçiş yapıyorum. Tabii okulda zaten yeni gel- gelen bir tip. Herkes sevmiyor. Böyle zaten ne kadar garip saçma sapan hareket var. So- bahçede ben yapıyorum onları. Böyle bağıran mı, topa bam diye gü-, vuran mı? Böyle kendimi komik falan zannettiğim dönemler. Tabii bu arada hani benim bir çirkinleşme dönemim vardı zaten. Hani o, o böyle dördüncü, beşinci sınıfta hani biraz ortaya çıkmıştı. Abi liseye geçtim, bu kadar hard çirkin tip nasıl olabildim bilmiyorum yani. Hani o ergenlik böyle beni yumrukluyordu resmen ya. Hani ciddi anlamda yok yani. Tip yok, bir şey yok ama kendini harbiden o dönemler yakışıklı zannediyorsun. Hani bayağı şey gibisin, böyle aynaya bakıyorsun, saçlarını kaldırıyorsun falan filan. O yakışıklıyım falan. Yani o dönemler de geçip gidiyor. Ondan sonra yıl olmuş iki bin on üç, işte lisenin iki, lise iki, lise üç dönemleri falan. Vine diye bir aplikasyon indiriyorum. Fırat Beskan kim? Bana diyor ki işte kanka şöyle bir aplikasyon var falan filan. İndir. Kesin hani bir şey yaparsın, sana uygun. Ben zaten o zaman, ben zaten küçüklüğümden beri arkadaşlarımla buluşup böyle saçma sapan videolar çekmeyi bayılan bir insanım. Ondan sonra Vine'ı Vine'ı indiriyoruz. Bakıyoruz abi. Fırat'la böyle ilk Vine'ımızı çekiyoruz. İlk Vine'ımız da bayağı komik olmayan bir Vine. Fırat elinde, elimde taş tutuyorum abi. Fırat da diyor ki oha Berkcan'ın yanındaki taşa bak diyor. Ben taşla yürüyorum falan. What a funny moment amına koyayım. Neyse. Böyle hayat devam eder gider falan filan. Vine'da yükselmeye devam ediyorum. Sonra böyle beni birileri sokaklarda tanımaya başlıyor. İşte gayet iyi falan dedik. Ondan sonra böyle Vine'dan böyle ünlü fenomenlerle buluşuyoruz. Yan-, yanlarında abi falan çekiyoruz. Abi nasılsın abi, iyisin falan filan. Dur ya, ben hayatımın en büyük olayını unuttum ya. Ben ne ara Vine'a geçtim oğlum? Benim hayatımı mahveden insan doğdu. Baran doğdu lan. Sene iki bin yedi. Ne, nasıl atladım? Baran doğdu. Baran doğdu işte. O zamanlar ben tabii, e, Baran'ın doğacağı haberini aldım. Abi yıkıldım. Neden? Çünkü tek çocuğum. Tek çocuk mükemmel bir şey. Ee, ondan sonra işte Baran doğdu, ortaya fırtladı. Ben de şeyim yani, böyle evde salak salak hareketler yapıyorum. Baran'ı bilerek yere düşürüyorum falan. İlgi bende olsun diye. Ama yok abi, kimse hani ben o kadar ilgi üstüme çekmeye çalışıyorum. Baran abi ailede number one topic trend yani. Hani ben işte salak salak böyle şey yapıyorum. Matematik, matematik derslerime çalışmıyorum falan filan. Zaten çalışsam da bir bok yapamıyorum. İşte bilerek kalıyorum falan filan. Ailede böyle şey yapıyorlar. Oğlum niye böyle yapıyorsun falan filan deyip yine bilgisayarımı alıyorlar. Bilgisayarımı alıyorlar. Yani ben ilgi istiyorum. Adamlar benim bilgisayarımı alıyor. Abi öyle bir şey değil yani. Bana ilgi gösterin, ben ders çalışayım yani. Buydu olay. Neyse buradan da bir aileme itiraf geldi. Ondan sonra Baran doğuyor. Baran büyüyor falan filan.
İşte ben tabii Baran'a çok iyi davranıyorum. Ee, Baran ilk böyle dönemler falan kıskanıyordum. Yumruk falan atıyordum çocuğa bebekken. Ee, işte tabii ailem görmeden. Şaka, tamam, tamam bu kadar değil, abartmayın. Ondan sonra Baran doğdu falan filan işte. Ee, bitti gitti. Ben de yeniden bu arada flashback'i yaptım. Yeniden geleceğe dönüyorum. Yani yakın zamana dönüyorum. İşte böyle Vine'da yükselmeye devam ediyoruz falan filan. İşte Vine'daki böyle çok ünlü abilerle tanışıyoruz. Böyle karşılarında titriyoruz falan filan. Ondan sonra ben, onlar diyor Berkcan çok iyisin abi. Abi yok ya biz iyi değiliz falan filan. Öyle hayat geçti işte. Vine'ı yaptık. Sonra Vine bitti. Ne yapacağım dedim. Zaten çok üşengeç bir heriftim. Vine bana yetiyordu altı saniye. YouTube şimdi çok uzun ya. Çok uzun abi. Gereksiz. Neyse. Öyle böyle geçti. Vine bitti. <clears throat> Devam ediyoruz. Bakalım bundan on sene sonra ne olacak? Bu arada benim beş yüz altmış bin takipçiye gelmem, geldiğim, gelmeme yardım eden, gelmeme yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, cidden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni takip ettiğiniz için. Kocaman bir aileyiz. Ben ne kadar yani video serisi devam olacak, devam edecek desem de üşengeçliğimden çekemiyorum. Biraz bana baskı yapmanız gerekiyor. O yüzden hani ben de güzel şeyler üretmeye çalışacağım bundan sonra. Bu da milat olsun benim YouTube hesabımda. Artık böyle ciddi anlamda uğraşayım falan filan diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Şu an elimde bilgisayarda, mikrofonda konuşuyorum ve ayakta dolanıyorum. Tuvalete falan girdim az önce. Ne yapıyorum bilmiyorum. Yani bayağı telefonla konuşuyormuş gibi triplerdeyim. Hepinize cidden çok teşekkür ederim. Hepiniz yani büyük bir aileyiz. Tam aile değiliz. Yalan söyledim. Ama yani hepiniz cidden beni sokakta görüp gelen, selam veren. Bu arada bir keresinde geçenlerde bir çocuk yanıma geldi. Ben çok sinirliydim birine. O yüzden o çocuğa böyle ha gel hadi çekilelim tamam falan filan yaptım. Ondan da özür diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Yani bu. Diyeceklerim buydu. Bunu da bu videonun arasına sıkıştırayım dedim. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.